Reklamların ardından programımız devam ediyor. Kent ve Ekonomi canlı yayınımız devam ediyor. Konuğumuz su politikaları uzmanı Ahmet Tomar'la özellikle bir ülkede su yönetimi nasıl olmalı, nasıl idare edilmeli ve güçlü bir ülke olabilmenin önündeki engellerden biridir tabii kaynakları yeterli etkili kullanamamak, verimli kullanamamak. Türkiye bugün hangi noktada hangi sancıları yaşıyor ve özellikle hangi yatırımlarla bunları aşma yoluna gidebilir gibi önemli soruların yanıtlarını birlikte arıyoruz. Şimdi 1920 yılından kalan bir kanun dediniz bize programımızın akışı içerisinde.
Evet.
Şimdi şöyle böyle 100 yıl neredeyse bir asırdır. Günün koşullarını, günün mevcut potansiyelini, hedeflerini, vizyonunu daha fazla kucaklayabilecek, daha iyi, daha nitelikli bir kanunun yazılması bu kadar zor mu?
Tabii zor değil aslında.
Olmamalı.
Yani 1920 yılında 831 sayılı sular hakkında kanun çıkarılmış. Tabii ondan sonraki yıllarda işte 1940'lı yıllarda taşkınlara yönelik olarak bir kanun çıkarıldı.
Revize edilmiş bu kanun.
Sonra 1953 yılında 6200 sayılı yasayla Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü kuruldu ve fiilen de 1954 yılında faaliyete başlamış.
İhdas edilmiş. Doğru. Doğru.
Ondan sonra yine DSİ'nin bünyesinde çıkan 1960'lı yıllarda 167 sayılı Yeraltı Suları Kanunu. Şimdi baktığınız zaman su yönetimi, etkin bir su yönetimi açısından olmazsa olmaz tek koşul, yani tek otoritede, tek elde toplanması. Yani çünkü bakıyorsunuz yani yasalar, mesela anayasamızda hüküm var.
Kaynakların ve yetkilerin tek elde toplanması diyorsunuz. Evet.
Tamam, onu anlıyoruz.
Evet.
Ondan sonra anayasamızdaki hükümden sonra yasalarımız var.
Evet.
Avrupa Birliği mevzuatı var. Yani suyla ilgili şey olan bütün şeyler. Tabii bunlar hep bir tüzükler var. Yani yeraltı suları tüzüğü olduğu gibi içme suyu yönelik olarak kalite standartları ve su havzalarının korunması tüzükleri var. Yine İSKİ Kanunu daha sonraki yıllarda çıkarılmış, 90'lı yıllarda. Sonradan yine Büyükşehir Belediye Kanunu'nda özellikle su havzalarının korunmasına yönelik hükümler, yani belediyelere bu konuda geniş yetkiler vermiş.
Biz genelde böyle revizelerle gitmişiz galiba.
Tabii hep revizelerle gidildi.
Evet.
Ve baktığınız zaman içme suları hakkında kanun, sonra insani tüketim hakkında kanun biraz damacana sularını bağlayan bu bağlamda.
Tabii. Tabii, tabii.
Ondan sonra su havzalarıyla ilgili özel hükümler ki Körfez Barajı için buna ihtiyaç duyuldu. Çünkü Körfez Barajı Manisa sınırlarında ama İzmir'e hizmet verecek, çalışmaları yürütecek olan MASKİ değil, İZSU. Yani bir özel hüküm belirlemeye yönelik olarak. Su Yönetimi Genel Müdürlüğü'nün kuruluşu ile ilgili olan kanun. Ondan sonra Su Enstitüsü'nün ile ilgili kanun. Yani böyle sayabildiğiniz kadar bir revize bir sürü şey var.
Revize var aslında. Evet.
Yani bunların tek elde toplanması ve kurumsal olarak da elbette tabii yine söylüyorum, Su Enstitüsü'ne ihtiyaç vardı, kurulacaktı. Ama Su Yönetimi Genel Müdürlüğü, Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü ya birleştirin yani ya da bir Devlet Su İşleri Teşkilatı'nda görülen eksiklikleri tamamlayın yani bu kapsamda ki yaşanan sorunlar ve var olan eksik diyebileceksek yani ülkemiz açısından bu Devlet Su İşleri'nin yasasından kaynaklanan gayet merhum Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel'in Amerikan sisteminden getirdiği ve Türkiye'de hep söylenir, kamu kurumları içinde olmazsa olmaz en iyi yapılanma gösteren bir kurum.
Yetkileri tek elde toplamak mümkün olsun. Evet, evet. Evet.
Yani daire başkanlıklarıyla, teşkilatlanmalarıyla şeyle.
Evet. Evet. Teşkilatlanma yapısıyla. Evet.
Bu kapsamda yani tek bir otoritede toplanması. Bir de su kaynaklarını bir yandan geliştirirken bir yandan da korunması.
Hı hı.
Yani tabii, evet.
Havzaların özellikle. Önemli havzaların korunması.
Yani kirletilmemesi,
İşte Ergene Havzası gibi, Gediz Havzası gibi Ege'den örnek vermek gerekirse.
aşırı kullanılmaması ki bu konuda da çok yavaş yol alınıyor.
Evet.
Çünkü 10. 5 yıllık kalkınma planımızda özellikle eski sulama sistemlerinin rehabilitasyonu ile ilgili böyle bir hedef ortaya konuldu. Ama bu hedefe ulaşılamadığını, yani yarısına bile ulaşılamadığını görüyoruz. Mesela yeraltı suları kullanımımız mesela bir ara İzmir'de ki Manisa'da da öyleydi. Ki Manisa'da da sulamada yüzeysel suların oranı biraz fazlaydı. İçme kullanma, sulama, endüstri suyunda yeraltı su kullanımı yüzeysel suların üzerindeydi.
Anlıyorum.
Sonra yüzeysel su kaynakları geliştirilen barajlar, göletlerle bu oran tersine döndü. Ama baktığımız zaman biraz önce söylediniz ya, bu yurt dışında gelişmiş ülkelerde nasıl yapılıyor? Yeraltı sularına rezerv kaynak olarak bakılıyor.
Evet.
Yani su stratejik bir kaynak ama yeraltı suları daha da stratejik. Yani nedir? Bizim geçmiş yıllarda yaşadığımız kurak dönemler gibi zorunlu kaldığımızda çünkü suyun da önceliklendirmesi var. İçme kullanma suyu en öncelikli ihtiyaç. Ondan sonra endüstri ve sulama suyu ihtiyacı geliyor. Hatta sulamada bile böyle bir önceliklendirme var. Kurak dönemlerde ziraat odalarını, kooperatifleri, böyle tarım il müdürlerini toplayıp da çalıştaylar yapıyorduk ve şunu da özellikle ziraat odalarından, muhtarlardan istiyorduk. Çok yıllık bitkilere var olan az su verileceğinden dolayı su tüketimi yüksek olan Tek yıllık bitkilerin ekimini yapmayın.
Hmm.
Yani Menemen Ovası'nda, Aliağa'da, Çeltik o yıllarda böyle bir yasaklandı, şey yapıldı. Böyle. Bir de vahşi sulamanın elbette önüne geçmek durumundayız. Yani çeşitli teşvikler var, eğitim çalışmaları yapılır ama bunlar yeterli değil bu kapsamda. Çünkü teknik altyapı da önemli. Zaman zaman toplanılıyor, işte açık oturumlar yapılıyor, işte kongrelerde söyleniyor.
Yapılıyor. Yapılıyor. Evet.
İşte çiftçi, evet, en büyük su kullanıcı sektör tarım.
Tarım.
Bu Türkiye'de böyle de dünyada farklı mı? Hayır.
Hayır.
Hatta yıllar itibariyle oransal olarak bu sürekli azalıyor.
Doğru.
Oransal olarak azalıyor ama ürün bazında ve sulaması artıyor.
Ama ürün bazında artıyor. Evet.
Yani yeni kaynakların geliştirmesi, bir de ürün desenine yeni giren ürünler bu sebze yetiştirince de, tarla bitkilerinde de, bahçe tarımında da, meyvecilikte de yeni ürünler hep su tüketimi olan ürünler. Bir yandan insanlarımızın sosyal refahı artıyor. Yaşam kullandıkları kaliteli su talepleri oluyor. Bir yandan endüstrimiz gelişiyor. Biliyorsunuz bir sanal su kavramı vardır.
Tabii.
Burada mesela birilerine desek ki biz İzmir'den Trabzon'a su gidiyor. <laughs> Gülerler bize ama evet gidiyor. Yani İzmir'de hazırlanan bütün ürünlerin, yani bunların su kullanımları, yani sanal su kavramı dediğimiz kavramdan dolayı evet gidiyor yani.
Nasıl oluyor bu? Hmm.
Bugün
Bunu hiç bilmiyordum bakın.
İzmir'de gerek giyimde, gerekse beslenmede kullandığımız bir sürü ürün Karadeniz'e gidiyor.
Evet. Evet. Hı hı.
Yani onlara göre çok büyük miktarda su kullanıldığı için sanal su kavramı ondan doğuyor.
Oluşmuş oluyor.
Evet.
Evet.
Yani Karadeniz'e su transferi yapılıyor. Bir de evet iyi bir etkin ve verimli su kullanımından bir kasıt da şu. Evet, havzalar su transferi olacak. Bunu önlemek mümkün değil. Evet, Manisa'dan İzmir'e, Uşak'tan Manisa'ya su gelecek ama bunu yaparken
Gördes İshale hattıyla İzmir'e yıllardır gidiyor mesela Manisa'dan su.
yani tabii yani
Hepimizin malumu.
çok fazla şey gitmeye başladı, şey olarak gidiyor. Demirköprü'nün Menemen'e kadar geliyor tabii suyu. Şimdi havzalar arası transferi yaparken mutlaka çevrenin ve de o havzanın, o bölgenin de ekonomisinin düşünülmesi gerekir.
Göz önünde tutmak lazım. Evet.
Yani ve kullanıcılar arasında paydaşlar deniliyor ya, özellikle son yıllarda bu konuda havzalar arası su yönetiminde havza yönetim heyetleri oluşturuldu. Hatta ben devlet su işlerinden ayrılmadan önce de 3 havzanın da sekreteriyasını yürüttüm. Ta bizim Balıkesir'den, Bakırçay'dan dolayı, Kuzey Ege Havzası'ndan dolayı Çanakkale bölge Balıkesir'de bağlantımız var.
Tabii. Tabii.
Aynı şekilde Uşak'tan dolayı mesela Aydın, yani bölge olarak şeyimiz var. Manisa'da şeyden Balıkesir şey geliyor. Balıkesir Sındırgı'da planlamada olan bir içme suyu barajı var. İzmir'e içme suyu getirecek Düverdebi Barajı. Ama bunları yaparken o havzaların biraz önce örnek verdiğimiz gibi Uşak'ta geçmiş yıllarda yani su talebi olan ürünlerin de ürün desene gireceği hesaplanmadan geliştirilen çalışmalar, barajlar var. Yani bunu dikkat etmek durumundayız. Ve kirliliğin mutlaka önüne geçilmesi gerekir.
Evet. Barajlar dediğiniz için hani hepinizin malum, biz bir defa sonbahar aylarını sizinle daha önce 2 ay belki 3 ay buluyor yaptığımız program ama sonbahar aylarını kurak geçirdik.
Ne?
Neredeyse tek damla yağmur düşmeden geçirdik ama kış gelince biraz havalar soğuyunca bu kez de taşkınları gördük çok fazla.
Tabii taşkınları gördük ve
Özellikle büyük şehirlerimizde ciddi sel baskınları yaşandı. Şimdi biz şunu merak ediyoruz, yani Manisa için konuşacak olursak gerçekten o barajlardaki azalan sular bu kış aylarındaki
tamamen şey yaptığını söyleyemeyiz ama en azından bir tehlikenin önümüzdeki yaz açısından evet öne geçtik.
yeterli gelmiyor ama peki bir SOS sinyalinin önüne geçtik mi?
Daha bundan sonra da yani Nisan'a kadar Nisan yağışları da yani yine bekleniyor.
Gerekiyor tabii ki. Gerekiyor.
Tabii biraz önce söylediğimiz gibi
Benim yani başka kaynaklardan öğrendiğim, duyduğum son yağışlarla barajların ancak %20'sinin desteklendiği yönünde en fazla.
tabii çünkü zaten toprak toygunluğa
Çünkü halkımız şey zannediyor, yani o kadar çok yağmur yağdı, taşkın oldu ki herhalde barajlar doldu taştı. Öyle bir şey söz konusu değil.
tabii ama bir de açıklamalar da yapıldı işte. Tahtalı Barajı'da işte bir hafta gelecek olan su bir gecede geldi gibi söyle yapıldı.
<laughs> Evet, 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 evet.
Tabii böyle bir su şeyi oldu ama toprak toygunluğa geldi, akışa ondan sonra geçmeye başladı. Yani şu anda yine daha Nisan'a kadar yine önümüzdeki günlerde ihtiyacımız var.
İhtiyacımız var yağmura. Evet.
Ama o şiddetli yağışlar geldi. Uzun bir süreden beri yine yağış olmadı. Ki dün, evvelsi gün, bugün yağışlı gösterilmesine rağmen tabii evet.
Gösteriyordu meteoroloji ama güncellendi ve neredeyse yağışı görmüyoruz.
Yani onun için biz bütün olan şeylerimizi, su kaynaklarımızı hoyratça kullanmamamız gerekir. Etkin bir kullanım derken işte kirliliğin de önüne geçmek gerekir.
Bunu kastediyorduk.
Örneğin mesela Gediz'deki kirliliği zaman zaman çok
Yıllardır aşılamayan bir sorun ne yazık ki Gediz. Artık yapısal bir problem haline gelmiş.
ilk kaynağına gidilerek bile dikkat çekilmeye çalışıldı.
Bunun için ama yani Gediz ve benzeri havzalarda bu kirliliği yaratan birinci faktörün bir sanayi tesisleri olduğunu biliyoruz.
Bir tabii.
Bunun için sanayi tesislerinin mutlaka tespit edilmesi gerekmiyor mu en başta?
Yani bir zamanlar Manisa'da yapılan bir toplantıda bir ay Manisa Organize Sanayi'nin çalıştırılmaması bile gündeme geldi.
Birinci çözüm. Bile gündeme geldi.
Hatta karar alındı yani.
Evet.
3 tane 4 tane valimizin oldu.
Evet. Peki onun yerine yani fabrikaların, firmaların arıtma tesislerini tam zamanlı çalıştırması daha doğru bir çözüm değil mi?
Ama bu ekonomi durur yani. Ya aslında tabii o var, bir de şey yap biliyorsunuz, su kirliliği yönetmeliği çıktıktan sonra 3, 5, 7 diye dediğimiz bir skala yapıldı. Yani belediyenin gücüne göre, o zaman belde belediyeleri de vardı.
Hı hı. Doğru.
3 yılda denildi, mesela Salihli arıtmasını devreye sokacak.
Evet.
Bir başka ilçe için 5 yıl verildi.
5 yılda
Beldeler için 7 yıl verildi ekonomik. Ama o kanun olmasına rağmen bile
çok uygulanma şansı bulmadı.
uygulanmadı. Uygulanma şansı olmadı.
Evet. Evet.
Mesela havza yönetim heyetleri. Çok güzel bir uygulama.
Hı hı. Hı hı.
Keşke uygulamaya tam şey yapılsa, devam ettirilse. Çünkü Kütahya Valimiz geliyor. Manisa Valimizin başkanlığında
Mesela İzmir'de de Çiğli Atatürk Organize Sanayi Bölgesi'ndeki bazı fabrikaların, bazı sanayi tesislerinin kirliliği nedeniyle uzun yıllardır Körfez'de istenilen temizlik sağlanamadı.
şey sağlanamıyor, sağlanamadı tabii.
Öyle değil mi? Yani pek çok kimse çözümü başka yerlerde arıyor ama sadece sanayi sitelerinde veyahut da daha büyük organize sanayi bölgelerinde arıtmaları çalıştırın yeter diyor birçok uzman da.
Şimdi ben devlet su işlerinden ayrılmadan önce 2014 yılında Belevi'nin çevre düzeni planı ile ilgili bir çalışma. Çünkü aslında DSİ'nin görevi değildi ama sonuçta kadrosuyla neyi yapabilecek DSİ'ye verildi, yapıldı. Ama Belevi Gölü'nde sadece suyun sadece belli bir kotta tutulması veyahut da sonradan Küçük Menderes'e su verilmesi, Küçük Menderes taşkın yaptığında rezervuar alanı kullanılması sorun değil.
Selçuk Belevi Gölü'nü kastediyoruz değil mi?
Bakıyorsunuz Tire'deki zeytinyağı fabrikalarının atıkları ki doğal göl dediğimiz bir göl yani olmasına.
Evet, evet. Tam olarak kastım o. Evet, evet. Deri firmalarının atıkları.
Çünkü tabii akıntı da yok. Zaman zaman şeyden özellikle Torbalı'da dericilerin suyları bırakmaları yine evet.
Doğru, doğru, doğru. Deri organize sanayi bölgesi var hepimizin bildiği gibi.
Yani onun için gerçekten bir baraj yapacaksınız, gölet yapacaksınız. Öncelikle ilk önce yapılan, tamam arazi etüdü yapılıyor. Yani sulamaya elverişli mi değil.
Mesela bin günde bin göletimiz vardı bizim. Ne oldu o?
Şimdi bin günde bin gölette bir çalışma alındı. Hatta İzmir bölge bu konuda Türkiye'de bir numara oldu.
Hı hı.
135 gölet o zaman devreye soktuk.
Hı hı. Hı hı.
Ama ondan sonra 1071 denildi.
Biraz sekteye uğradı galiba. Hı hı.
Malazgirt şeyinden dolayı o sekteye uğradı.
Doğru. Sekteye uğradı.
Bir de gerçekten iyi bir fikirdi. Çünkü bir köye hizmet verecek, iki köye hizmet.
Bence de. Bence de.
Büyük barajlar yapıp da uzun yıllar devlet planlama ki kalmadı artık. Kalkınma Bakanlığı DB'den onayı süreci vardı.
DPT vardı eskiden, evet.
En azından 5 yıllık rasat ölçümünüz olması gerekirdi. O süreci kısaltmak için iyi bir hamleydi. Ve başarılı şeyde alındı ama o zaman çoğu yerlerde bölgede şunu duyuyoruz. Yani devreye giremedi. Yani o yapılan planlamaların hepsi sonradan inşaatına ve uygulamasına geçtim ama Manisa bölgesi ve İzmir, Uşak bu konuda başarılı.
Takıldı. Evet. Başarılı yine de. Başarılı.
Çünkü o zamanki Sayın Bakanımız Veysel Eroğlu şöyle bir hedef göstermişti.
Katılıyorum. Hı hı. Hı hı.
İzmir'de 35 istiyorum.
Hı hı.
Tamam, Manisa 45 diyebiliriz ama dedik bir de Uşak'a 64 derseniz nerede yapacağız diye.
<laughs> Nasıl yapacağız? Evet. Doğru.
Böyle bir hedefler de konulmuştu.
Yani o iş plakalarla olmaz bir defa en başta.
Yani magazinsel, evet. Ama tabii Uşak'ta en üst kotta olan şey de ancak geliştirebilir. Bir de geliştirirken de aman atı güzelin suyunu alıyorsunuz, Demirköprü'nün suyunu alıyorsunuz telkinleriyle karşı karşıya kalıyorduk.
Doğru. Doğru.
Yani kısacası belirtmek gerekirse su kaynakları yatırımlarını her şeyin üstünde tutmak gerekir.
Katılıyorum.
Yani böyle bizim aslında ülkemizin yeteri kadar yani su zengini değiliz.
Evet. Hı hı. Bunu hep söylüyoruz zaten.
Aslında baktığın kullanımda olan potansiyelin kullanıma sokulan kısmıyla aslında 1500 metreküp düşüyor kişi başına.
Bunu hep söylüyoruz. Evet.
Ama bizim 112 milyar metreküp yüzeysel ve yeraltı su varlığımızdan beraber ki bunun ancak şu anda yarıya yakını harekete geçirilebildi. 8,5 milyon hektarı aldığınız zaman evet %60 yani üzerine gittik sulamalarda ama bizim aslında başta ifade ettiğim gibi yani 13,5 milyon hektar elverişli sulama alanlarımız var. Yani sularımızı etkin kullanacağız. Tarım Bakanlığı şimdi zaten aynı bakanlık oldu. Teşvikleri verirken mutlaka o havzadaki su potansiyelini dikkate almalıdır. Yani bir ara gazetelerde böyle manşet haber olarak da şey yaptılar ama evet ben halen o sözümün arkasındayım. Yani tarımda planlama suya göre olmalıdır.
Anlıyorum.
Yani havza bazlı destekleme denildi ama bakıyorsunuz Turgutlu Salihli ayrı ayrı.
Evet.
Yani belki burada yanılmış olabilir ama şunu iyi biliyorum.
Değerlendirildi. Evet. Evet. Evet.
Tire ile Ödemiş ayrı havzada, ayrı destekleme şeyindeki.
Birlikte. Hı hı.
Halbuki birbirine birlikte olması gerekirdi.
Aslında birlikte olması gerekirken. Evet.
Ve silajlık mısırın bizim Küçük Menderes havzasında ya da Gediz Ovası'nda aslında yeri olmaması gerekir. Çünkü silajlık mısır, evet, ha denilecek ki hayvancılığımız var.
Doğru söylüyorsunuz. Doğru söylüyorsunuz. Daha çok hayvancılığa dönük bir yatırım. Hı hı.
Elbette hayvancılığın karlı, rantabil olabilmesi için kapa yemini kendi işletmende üretmek durumundasın. Ama burada hayvancılık değil.
Evet.
Yani bir Ege bölgesinde özellikle Küçük Menderes olsun, Gediz'de olsun insan diksen insan yetişebilecek olan verimlilikteki ovalarımıza daha değişik planlamayla yapmak gerekir.
Daha bitkisel üretim ön planda. Evet.
Ya da şu anda tütün destekleme kapsamına alındı. Biz o yıllarda Ziraat Mühendisleri Odası olarak feryat ettik, hatırlarsınız. Yuntağından tütün tarımı engellenmesin. Evet, o zaman Tarım Bakanlığı'nda Alternatif Ürünler Daire Başkanlığı kuruldu ama alternatif ürünün yaşama geçirilmesi altyapıya bağlı.
Doğru söylüyorsunuz.
Siz eğer su olmazsa çok kısıtlı imkanlarla Yuntağı'nda kiraz yetiştirirsiniz.
Evet.
Lokal olur o da yani belli yerlerde. Bunun için olmazsa olmaz etkin kullanım. Bu düşünmek durumundayız. Ve sadece bir sektörü de ölçü olarak almamak gerekir.
Almamalıyız. Katılıyorum.
Yani dünyada da en çok suyu kullanan tarımdır. Türkiye'de de. Ama bu yıllar itibariyle oransal olarak azalıyor. Endüstri ve içme kullanma suyu lehine tarımdaki kullanım ister istemez günün koşullarına göre oransal olarak azalıyor.
Haklısınız. Azalıyor. Peki. Çok teşekkür ediyorum Sayın Tomar. Yine değerli bilgilerinizi bizimle paylaştınız.
Ben teşekkür ederim.
Hem yeni bilgileri, yeni haberleri de her zaman olduğu gibi sizden alma şansına sahip olduk.
Evet.
Kolaylıklar, başarılarınızın devamını diliyorum.
Bir de 22 Mart'ın ana teması yine vurgulayalım.
Evet.
Suyun değeri, suyun değerini bilelim.
Evet. Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Bu arada 8 Mart Dünya 8 Mart evet, Kadın Günü'nde kutluyoruz.
Aynı zamanda bugün de 8 Mart değil mi? Mesajımızı da paylaşalım. Evet. İnşallah şiddetten uzak diyelim.
Evet, kadın, evet.
Şiddetten uzak, layık oldukları gibi tam eşitlik düzeninin kurulduğu günlerde Kadınlar Günümüzü hakkıyla kutlayalım.
Ve
Yani şu günkü ortamda elbette değil ama şu günkü ortamda bir kutlama zamanı değil, tam tersine farkındalık günü olsun.
kadınlarımızı da bir günle de kandırmayalım. Bir gün değil, evet. Evet, değil tabii, evet. Evet. Farkındalık için zaten yapılan etkinlikler o kapsamda.
Evet. Çok haklısınız.
Evet.
Peki, teşekkür ediyorum tekrar katıldığınız için.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Sağ olun, ağzınıza sağlık. Sevgili seyircilerimiz, Kent ve Ekonomi'nin bugün de sonuna geldik. Su politikaları uzmanı Ahmet Tomar bize Türkiye'de su yönetiminin idealini, bugünkü mevcut yapılanmanın nasıl çok daha sağlıklı bir duruma getirilebileceğini anlattı. Biz de ondan özellikle Manisa ve yakın çevresi için son bilgileri, güncel haberleri de alma şansına sahip olduk. Her zaman yapmaya çalıştığımız gibi. Teşekkür ediyoruz yaklaşık bir saat süreyle bizlere eşlik ettiğiniz için. Programımızın sonuna geldik. Bir başka Kent ve Ekonomi canlı yayınında buluşacağız. Ama bugün aynı zamanda pazartesi olmasına rağmen 8 Mart olduğu için gündem özel günü saat 20'de ana haber bültenimizin hemen sonrasında yardımcı doçent doktor Türkan Başyiğit, akademisyen, Cumhuriyet tarihçisi hocamız da İstanbul'dan yaptığımız online erişim bağlantısının programını da izleyebileceksiniz. Saat 20'de gündem özeli de özellikle kadın haklarını ve bu konunun Türkiye'de geldiği noktayı yakından görmek ve öğrenmek isteyenler açısından önerelim. Teşekkür ediyor. Tüm ekip arkadaşlarımızla birlikte sağlıklı güzel bir gün diliyoruz efendim. Hoşçakalın.